Artık hepimiz ezberledik. Türkiye bir deprem ülkesi. Bu gerçeği kabullenmeliyiz. Bursa'da maalesef deprem kuşağında bu gerçeği de görmeliyiz. Her zaman hissetmeliyiz. Yani en son 1855'te Bursa'nın yıkıcı depremleri, bundan 168 yıl önce. Ayrıca bir süredir de bazı artçılarla da 4-5 şiddetindeki depremlerle de aslında bunu bir miktar hissetmiş olduk. Ben tekrar bütün civar illerdeki vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi buradan iletmek istiyorum. Rabbim beterinden korusun inşallah. Dolayısıyla da depremle birlikte yaşamamız gerektiğini ve dirençli şehirlerin artık bütün şehirler için en öncelikli konu olduğunu da ifade etmek istiyorum. Tabii belediyemiz depreme hazırlık noktasında önemli çalışmalar yapıyor. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi, Bursa Teknik Üniversitesi, Bursa Uludağ Üniversitesi gibi yurt içi ve Japonya Uluslararası İşbirliği, JICA gibi yurt dışı birçok kurumla ortak çalışmalar yürütüyoruz. Bu noktada binalarımızı daha sağlıklı hale getirmek için kentsel dönüşüm çalışmalarımız da 14 farklı noktada devam etmekte. Tabii bir de depremler esnasında zeminde sıvılaşma olayı görülebiliyor. Yaşanan sıvılaşma olayı sonucunda binalar, istinat duvarları, köprüler, yollar, barajlar ve altyapı sistemleri hasar görüyor. Maalesef mal ve can kayıpları yaşanıyor ki deprem bölgesinde de bu sıvılaşmadan mütevellit o yolların nasıl bir kağıt gibi buruştuğunu tabirinde ise görmüş olduk. Bursa Teknik Üniversitesi ile 2022 yılında başladığımız sıvılaşma potansiyeli olan alanların belirlenmesi çalışmamız Osman Gazi ve Yıldırım ilçemiz sınırları içerisinde pilot bölgede halen devam ediyor. Sıvılaşma potansiyeli olan bir alanda herhangi bir yapılaşmaya gidilmeden önce zemin iyileştirme çalışmalarının kesinlikle yapılması gerekiyor. Bu konuda ekonomik ve yerli bir çözüm olarak Bursa Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Eyüphan Avcı tarafından zemin sıvılaşmasının önlenmesi için bor katkılı zemin enjeksiyon malzemesi geliştirildi. Geliştirilen ürünün laboratuvar testleri tamamlandı ve şimdi de sahada uygulama aşaması kaldı. Saha uygulamaları da Bursa Teknik Üniversitesi ve Bursa Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde yapılacak. Arazi uygulaması için Gemlik ilçemizin Kurşunlu sahil bölgesi seçildi arkadaşlar. Arazi testlerinden sonra uygulamaya ilk olarak ilimizden başlanması hedefleniyor. Bu bizim için de bir ilk. Üniversitemiz için bir ilk. Şehrimiz için bir ilk. Ben inşallah bunun başka şehirlerde örnek olacağını ve Bursa'nın bu konuda da ayrıcalığını ortaya koyacağını düşünüyorum.
Bu projede de başkanımız belirttiği gibi sıvılaşmaya çok ciddi bir çözüm bulmuş olacak. Bor katkılı malzemeyle sıvılaşabilen zeminde iyileştirmesi çalışması yapılmış olacak.
Tabi bu projenin Bursa'da başlamış olması değerli ama Türkiye'de yayılacak diye ümitle bekliyoruz. Ayrıca bu proje kapsamında sağ olsun hocamız ulusal bir patent alma hakkı kazanmış oldu. O da ayrıca bizim için bir gurur kaynağı oldu. Hem şehrimiz için, hem üniversitemiz için, hem ülkemiz için.
Biz burada 15 senedir bir çalışma yürütüyoruz. Bu çalışmada işte sıvılaşabilir zeminleri önlemeye yönelik yöntem geliştirdik. Bu yöntemin aslında ana uygulandığı yerlerden bir tanesi Japonya'ydı. Biz bu Japonya'da uygulanan kimyasal enjeksiyon yöntemini alarak kendimiz yeni malzemeler geliştirerek, bor katkısını kullanarak bu malzemeyi geliştirdik. Burada hedefimiz şu: depremde sıvılaşmayı önleyerek zeminleri daha dirençli hale getirip depreme hazırlamak. Bunun için de TÜBİTAK projemiz yürüyor. Bu TÜBİTAK projesi kapsamında laboratuvar testlerini tamamladık. Şimdi arazi testlerine başlayacağız. Ben bunun için Büyükşehir Belediyesi de Büyük Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bize katkı sağladı bu arazi çalışmalarını beraber yürütmemiz için. Arazi çalışmalarını Gemlik Kurşunlu bölgesinde devam ettireceğiz. Orada biliyorsunuz fay hattı var. Fay hattının olduğu bir bölgede uygulayacağız. Daha sonra da arazi çalışmalarından sonra hızlı bir şekilde uygulamaya başlayacağız. Bu yöntemle hedeflenen şu, birinci amacımız zemindeki sıvılaşmayı önleyerek şehirlerimizi daha dirençli hale getirmek, can ve mal kayıplarını azaltmak. En büyük avantajlarından bir tanesi ekonomik olması, diğer tekniklere göre daha ekonomik bir şekilde uygulanabilecek. Aynı zamanda çevre dostu olması, diğer malzemeler oranla daha çevreci bir ürün. İnşallah ülkemize ve milletimize faydalı olacağını düşünüyorum. Daha dirençli hale getireceğiz zamanla şehirlerimizi. Zeminde küçük delikler açaraktan enjeksiyon işlemleri gerçekleştireceğiz. Malzemeyi zemin içindeki boşluklara enjekte edeceğiz. Bu malzememiz sıvı gibi yani davranışı. Zemin içindeki boşluklara yerleştikten sonra belli bir süre sonra katılaşacak. O süreyi kendimiz ayarlıyoruz. İstersek 10 dakika, istersek 2 saat veya daha uzun sürede. Bu katılaştıktan sonra zemini bir katı kütle haline getiriyor. Sanki kayaymış gibi davranış gösteriyor. Bu da zemindeki sıvılaşmayı önleyerek zeminin mukavemetini arttırıyor. Zemini hem taşıma gücü, oturma açısından güçlendirmiş oluyoruz hem de sıvılaşmaya karşı daha dirençli hale getirmiş oluyoruz yapacağımız uygulamayla. En büyük avantajlarından bir tanesi de mevcut yapılara uygulanabilecek olması. Normalde diğer zemin iyileştirme teknikleriyle mevcut bir yapıya müdahale etme şansınız oldukça zor. Biz burada zeminde temelden açacağımız küçük deliklerle çok rahat bir şekilde mevcut bir yapılara da bunu uygulayabileceğiz. En büyük avantajlarından bir tanesi de bu yöntemin mevcut yapılara uygulanabilecek olması.